Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben şu an biraz stresliyim çünkü bugün mahallemde düğün var ve sesler gelmeye başladı. Sesler artmadan bir an önce video çekmek istiyorum. Çok panik içindeyim, videoya çok sesler yansıyacak diye korkuyorum. Umarım öyle olmaz. Arkadaşlar bugün eski bir challenge'a geri dönüyoruz. Birkaç izleyicimin yorumlarda bana hatırlattığını görünce dedim ki biz bunu neden unuttuk ya. Gerçekten yarım bıraktığım challenge'ları bakıp tek tek not aldım. Hepsine devam edeceğiz bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Bugün arkadaşlar geri döndüğümüz challenge tek silah challenge. Normalde biliyorsunuz ki oynayacağım silahları sizin yorumlarınıza göre seçiyorum. Ama üstünden çok vakit geçtiği için şöyle hızlıca bir çark ayarladım ve oynamadığımız silahları yazdım. Şimdi bu çarkı çevireceğiz ve çıkana göre tek silah challenge'a başlayacağız. Ama bir sonraki oynayacağımız silahı siz seçeceğiniz için arkadaşlar ne yapıyoruz? Marshall geldi. Abi klasikle uçacakmış bir de. Neyse. Bir sonraki oynayacağımız silahı siz seçeceğiniz için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz ve yoruma hangi silahı oynamamı istediğinizi yazıyorsunuz. Bu arada oynadığım ve oynamadığım silahları not aldım. Vandal, Phantom, Guardian, Ares, Judge, Bucky, Frenzy, Shorty ve Classic. Diğerlerinin hepsini oynadık çünkü arkadaşlar. Diğerlerini de e, oynatma listesi olarak bu videoya eklemiş olurum. Pardon, video alarmı çaldı ama ben zaten videodayım. Ama bu da size videoyu beğenmeyi unutmayın alarmı olsun ve hadi başlayalım. Bugün bu videoda sadece Marshall oynayacağız. Of düştüm aşka, tadın dilimde zehir de olsa. Ya bir iki video stoklayayım dedim yaşadığım olaya bak. Bu arada Yasemin makyajım nasıl olmuş? Bu arada canım izleyicilerim makyajım nasıl olmuş? Size de sorayım. Yasemin'e soruyordum tam arada. Yasemin'le böyle videoya koyulmayacak kısımlarda o editlerken sıkılmasın diye muhabbet ediyoruz arada bir. Yani ben ona konuşuyorum, o da editlerken beni dinliyor. Böyle küçük olaylarımız <laughs> var. Bu arada bana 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 mı yürüyorsun?
Taş gibisin ama acayip laflar ediyor.
Salak şey. Bu arada arkadaşlar Marshall oynamak için güzel bir map'e denk geldik. Pearl'ün bu B long'unda oynamak aşırı sarıyor bence bu tarz silahları. Outlaw, Marshall, Operatör çok güzel oluyor. Ama ben gerçekten bu oyunda böyle Marshall tarzı, operatörümsü, sniper'ımsı silahlarda çok iyi değilmişim gibi hissediyorum. Niye öyle hissediyorum bilmiyorum ama öyle hissediyorum yani. Şimdi bu el Marshall'ım olmadığı için bıçak deneyeceğim tabii ki de. No. Ah!
Ayakta kalan son oyun.
Var ya, o Phoenix oradan piklemese o köşeyi döndüğüm gibi bıçağı zıbap ılış.
Tertemiz.
Ay bugün çok enerjiyim ya. Niye böyleyim? Düğüne denk gelmesi çok kötü oldu. Var ya bugün böyle birkaç tane video stoklamak istiyordum ama muhtemelen mahalledeki müzik birazdan coşacak. Bak se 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 yapıyor. Ben duyuyorum. Allah'ım inşallah video çok gelmiyordur sesi ya. Baktım gelmiyor gibiydi ama geliyorsa da görmezden gelin, tamam mı? Beni çok strese soktu. Ben longa bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Marshall oynuyoruz. Oyundaki en iyi Marshall. Aksini iddia eden etmesin. Bu kaplamaya bayılıyorum. Gitti lan. Geri gel. Allah.
Tabii ki biraz e, bu tarz şeylerde iyi olmak gerekiyor. İstemiyor musun bu fight'ı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah yüz bir. Adamı var ya push arasından vurdum ya. Yemin ederim en çok korktuğum silah Guardian olabilir. Clove'un elinde görünce bir tık daha korktum. Ben Guardian oynayamayan insanım yani. Beni aşırı strese sokuyor ve böyle zorlu silahlara yaklaştık. Ne bileyim klasik Frenzy, Guardian, işte Judge, Bucky bunlar falan kaldı en sona. Kolay birçok şeyi oynadık. Vandal'la Phantom'ı zaten asla seçmediniz. Yani kolay olmasın diye muhtemelen. Haklısınız da. Ama diğerlerinden çok korkuyorum. Özellikle Guardian'dan. Hadi Marshal'la yine biraz vururum belki de. Nice. Öldürttüm. Ben ölmemi, öldürmemiş olsam da adamı öldürttüm. Hayır, Marshall da öyle bir silah ki H S atmak zorundasınız yani.
Bir düşman kaldı.
Onunu ya da ben seni görmeden senin beni görmen hiç hoş değil. İki H S yaptı adam bana ya. Abi ben bu silahla oynayamıyorum. Bu challenge nasıl olacak? Sakin ol Buse. Derin nefesler al.
Taraf değiştirmeden önce.
Derin nefesler al. Oynayacaksın. Oynayacaksın. Neyse arkadaşlar, ayrıca Marshall koleksiyonuma hoş geldiniz. Bu benim favori Marshall'ım ama sizlere sevdiğim diğer Marshall'ları da bu videoda göstereceğim efendim. Birkaç tane çok sevdiğim Marshall var. Her ne kadar bu kaplamalarla, bu silahla oynayamıyor da olsam kaplamalarımı çok seviyorum. Önemli olan benim zevk alıyor olmam. Vuramıyor olsam da şunu şöyle elimde döndürmek bana o zevki veriyor. Böyle şey, bazen çok linçleniyorum bazı konularda. Mesela yazıyor ki maksimum işte plat çıksana! <laughs> Ya Marshall'la beni önden gönderip peek alıp almak beni öldürdü ya. Tüh sana Phoenix, yazıklar olsun. Bazen böyle arkadaşlar videoda yorumlarda görüyorum. Diyor ki ulan diyor çıka çıka maksimum plat olmuşsun. Kaç bin T L'lik koleksiyonun var. Şu bende, o sendeki sistem, sendeki koleksiyon bende olsa bilmem ne olur. Ya rankla ne alakası var? Ne alakası var? Eğleniyorum, alıyorum ya. Aa, vallahi şunu da anlamıyorum arkadaşlar. Rankım düşük. Ben bu kaplamayı bu yüzden hak etmiyorum kafasında yaşıyorsanız yaşamayın. Zevk almak için oynayın ya. Ne bileyim oyuna on bin lira yatırdın diye immortal olmak zorunda değilsin. Ben arkandayım kardeşim, al istediğini. Foxepin'den al, bir de uygun al. Hadi bakayım. Sabitlenmiş yorumlarda Foxepin referans linki var. Nasıl kıyak geçtim ama sponsoruma. Yani bu, bu video aslında hani herhangi bir işbirliği videosu değildi ama canım sponsorum, çok seviyorum. Size de öneriyorum. Ay bıçak deneyeceğiz bu el, tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçak gel lan. Adam sen bıçak gel lan. Şimdi savunmadayız ve bu sefer Marshall benim elimde. Bu sefer kill alamazsam gerçekten tüh bana yazıklar olsun yani. Oh tamam. Evet bu arada savunma ve saldırı Marshall farkı diye bir şey var bence. Gördünüz. Saldırırken oynayamıyorum ama savunurken tamam, sıkıntı yok, oynanabilir. Oğlum ya sadece bir tane adam görebildik. Tam savunma Marshall'ı şovu yapacaktım size. Neyse ilk killimi aldım arkadaşlar. Çok da üstüme gelmeyin lütfen.
Ananı avradını ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı ya. Ulan tam yani timing. Konuşmayacağım, küstüm. Aa, ben T R'de değilim. Ben niye T R'de değilim ya? Ben unuttum ya. Sunucuyu değiştirmem lazım. Arkadaşlar şansıma yine saldırı başladık. Savunma başlasak her şey çok daha farklı olacak. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Ama olsun, deneyeceğim şansımı. Bıçak atmak da zor ki Marshal'ı alamadığım ellerde. Saldırırken nasıl atacağım? Savunmada pusar denerim ama. Hayır. Hayır. Ya herkes silahla bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Herkes silahla bakıyor. Yapamam. Sıkıntı yok.
Düşmana yönelik benim üzerimde harcama.
En azından kredisel olarak güzel bir silah. Yani her el alabiliyoruz. İlk turlar hariç her el alabiliyoruz. Yoksa sürekli bıçak atmaya çalışabilirdik. Operatör oynadığımız videoyu hatırlatmak isterim. yüz bir. iki yüz iki. <laughs> Ben bir daha oraya bakmam hocam. Kilimi aldım, çıkarım.
Bir düşman kaldı.
Uf. O Reyna da E S gitseydi bu tur oynandı derdim ama nasıl body attım bilmiyorum. Sanki çok kafası gibiydi. Yasemin yavaşlatıp koysana, neresine vurmuşum? Boynunun altına falan mı? Kulak memesine mi sıkmışım? Nereye sıkmışım da gitmemiş o mermi E S ya? Sanki bilmiyorum, body değildi gibiydi ya. O, o da kill olabilirdi. Neyse, atağa rağmen iyi oynuyorum Marshall'ı. Alışıyorum, bekleyin. Az önceki maç günün ilk maçıydı. Çok üstüme gelmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyordum böyle olacağını. Bu, onlar bu kadar erken ölünce bu eli alamayacağımı kendi kendime beynime kodlamıştım. Ekonomik olarak çok iyi durumdayım yalnız. Takımın parası versus benim para. Yapacak bir şey yok. Aa, ultim var. Ultiyle pick alabilirim. Ultiyle Marshall pick'i de.
Hadi biraz hareket.
Aa. Kaçtı mı? İki kişi buraya crossluyken o alevden o adam kaçtı ve ölmedi mi? Evet, Marshall'la çok iyi bir lurk atacağıma olan inancı olanlar.
Spike B'de düştü.
Nerede oğlum bunlar? <laughs> Çok özür dilerim abi, pardon. Pardon abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. <laughs> Of ya. Şu bıçağı bir atamadım. Silahsızken çok gariban kalıyorum ya.
Son sayı.
Takım da ne yaptığımı anlamıyor ki. Adam orada ölümüne savaşıyor. Ben bıçakla bekliyorum mesela. Kuduruyordur, anladın mı? Neden böyle oynuyor bu diye bana. Sinir hastası oluyorlardır da bir şey demiyorlardır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Challenge yapıyorum. Ben sizin nelerinize katlanıyorum yani. Takım arkadaşlarım, kusura bakmayın. Ne olur vur. Ne olur vur. Allah'ım çok hazırlıksızdım. Of ya. Yok olmuyor ya. Ben Marshall oynayamıyorum ya. Outlaw çok daha garanti bir hissiyat veriyor. Body'ye de öldürüyor ya genellikle bu ikinci turda. Marshall'da olmuyor ya. Marshall değil de başka bir silahla oynuyor olsam bu iki maçta lose olmazdı. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Çok useless kalıyorum ya. Çok useless kalıyorum. Vandal çekmiş adama Marshall'la oynamak bayağı Kötü. Abi bıçak deneyeceğiz yine. Geldik başladık. Jet asla bana kalmıyor ya. Her el bir jet geliyor. Bu arada sonunda T R sunucusundayız. Daha öncesinde bana sövmemiş olabilirler ama T R'ye geçtikten sonra biraz küfürlere maruz kalabiliriz. Arka geliyor ya. Buraya bıçak attık.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yetişemedim ya. Yetişemedim. Full koştum. Onu da bıçaklıyordum ya. <laughs> Of ya. Olsun, iyi denedim. Bak anlamıyorum. Adam gelmiş bana yazıyor ki keşke vursaydın. Keşke sen vurabilseydin de ben bir ve üç atmak zorunda kalmasaydım. Sona ben kaldım.
Keşke koyayım.
İstediğim gibi oynarım. Değil mi Jet? Ulan zaten bir ve üç pozisyonda kalmışım. Bir de bana dırdır yapabilecek konumda değilsin şu an. İstediğim gibi oynarım. Ulan eğlence modunda da karışmayın bir de ya. Dereceli olsa neyse diyeceğim ha. Neyse sakinim ve eğleniyorum. Ya ben shift basıyorum. Bu at gibi koşturuyor yanımda ya. Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ilk mermi nasıl kaçtı ya?
Bir düşman kaldı. Rakip öldürüldü. Ultim hazır.
Kaldır beni.
Görevin daha
Oğlum beni niye kaldırmadın?
Ya sen kimsin ve seni niye kaldırıyorum ya? Kötü şeyler yaşanıyor yemin ederim. Ölme lan. Marshall oynamam lazım, ölme. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ölme işte ya. Sen de Vandal var, sen yaşamak zorundasın. Strese girdim ya. Ben iyi oynamıştım. Ben bu eli iyi oynamıştım. Şunu da vursaydım. Yapamıyorum Marshall'la ya. Ne yapayım abi? Vandal çekmiş adama Marshall ne yapsın ya? Kaç? bin dokuz yüz kredilik şey. bin dokuz yüz de değil, dokuz yüz elli krediymiş. Kaç kredi olduğundan bir haberim. O kadar oynamıyorum ki <laughs> Marshall. Neyse sadece Marshall oynayarak da takımın en çok kill alan adamı oluyorsak.
Sage.
Sage paran da var. Niye onu oynuyorsun kanka?
Kaplamam güzel. Bakın yabancılar hiçbir şey demiyorken Türklerin hemen kızması. Yani kızdılar diyemem ama hani bir rahatsızlık söz konusu. Niye onu oynuyorsun? Param var. Niye onu oynuyorsun ha? Ha?
Yeni mi aldın Sage?
O sırada seti komple çeken ben. yüz bir. Reyna yarısı vurulmuş adamı nasıl vuramadın ya? Bir mermi kardeşim, bir mermi ya. Adam öldü bir mermiye ya.
Klasiğine bakayım.
Sertizik var mı? Sertizik yok mu? Ah be.
Seri tetik klasik değil ki.
Bana Cross'un burasın şeylerin tanıdık geliyor ama.
Hayda. Bu benim yayınlarım kesin izliyor, beni çıkardı. Durun bekleyin, ilk tur wall çok önemli olabilir.
Acıdı mı?
Ya beklediği yere bak. Ne yapıyorsun orada manyak herif?
Söz.
<laughs>
Burası bizim yuvamız.
Bu wall önemli olabilir demiştim. Demedim mi? Dedim.
Sage Vandal istesene. Allah razı olsun.
Var ya Riot Comeback'i çıkacak diye çok korktum. Vandal'ı Allah'tan çıkarmışım onu. Şu an gizli bir görev üstündeymişim gibi de hissediyorum. Tamam önce sen pikle, sen öldükten sonra ben bakarım.
Kimse yok ki oğlum. Niye böyle sıkıp mıkıp triplere girdim? Beni de tribe soktun. A'ya yetişmem lazım. Sage o long'u wall'lamadan ekrana geçip benim oradan peek almam lazım. Haksız mıyım Omen? Bence haklıyım. Geldim kardeşim. yüz bir!
Bir düşman kaldı.
Lan glove!
Ya ulti boşuna
Glove!
Spike A'da düştü.
mı attım ya?
Henüz kullanamam.
Helal! Jett'in Marshall'la aldığı kill de sayılır mı peki? Ona da aldırttım yani. <laughs> Sage asist oldu ya.
Şey sana bir hediyem var.
Hı. Bakayım bende ne var? <laughs> Teşekkür ederim. Yine de seninkiyle oynayacağım. <laughs>
<laughs> Abla Allah razı olsun, sonunda tanıdım ya.
Kıyamadım, konuşmayacaktım ama çok peşimde dolandı ya.
Video mu çekiyorsun abla?
Evet, Marshall oynamaya çalışıp oynayamıyorum.
Anladım zaten, sadece Marshall alıyorsun çünkü.
Ama oynayamıyorum.
<laughs> Fark ettim abla da. Çok önceden anlamıştım aslında.
Uğurluk bile aynı lan.
Aynen, klasiğin uğurluğundan tanıdım.
<laughs> Mid.
Bir de cross'undan.
<laughs> Ben çünkü ben güzel saklandığımı düşünüyordum ama. <laughs>
<laughs> Yok yok, bayağı.
Yok.
Cross'u değişsem belki olmaz da.
Başaramadım.
Tamam. Bana kızmamışlar abi. Beni sorgulamışlar ben neden Marshall oynuyorum diye. Yanlış anlamışım, özür dilerim.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G, elinize sağlık.
Tertemiz.
Senin de.
Allah razı olsun.
Saldıranlar kazandı.
Yani en azından sıfır yedi değilim. Yani birazcık Marshall'la iş yapıyorum diyebiliriz gibi geldi bir tık. Lütfen takım açılıp ölmeyin de tek başıma bıçak atmaya çalışırken burada gariban gibi gözükmeyeyim ne olur ya. Çok zor oluyor. Her oynadığımız üç maçta da herhalde her bıçak oynadığım elde en sona ben kaldım ya.
Bir düşman kaldı.
Satma lan.
Lan! A F K ise bekleyin de bıçak atayım. Evet arkadaşlar, silah kullanmadan gördüğünüz üzere Neon'a yetmiş altı vurarak kill aldım. Bu arada diğer sevdiğim Marshall'larımı göstereceğim demiştim. Aslında bence en sevdiğim elli elli. Seri tetik ve Zifir'e bayılıyorum. Zifir'in şu reload animasyonu beni benden alıyor. En sevdiğim ikinci Marshall'ım. Yani birinci Marshall'ım. İkisini de çok seviyorum. İkisi de çok okey. üç, iki. Niye smoke attın?
Var burada var. Mid tarafı.
Var mı orada var?
Var mı orada var mı?
Bir düşman kaldı.
Var dediler.
Spike ortada düştü.
Oğlum bu takım da ayrı bir coşturuyor. Ben nasıl oynayacağım, adam göremedim. En iyi Marshall kullanabileceğim elde rush attılar. üç, iki, bir. Adam Vandal'la çıktı işte abi. Vandal versus Marshall. Gerçi H S atsaydım ben adamı öldürüyordum.
Cross geldi.
Yapacak bir şey yok. Oğlum şu parlak olduğu form çok güzel ya. Nasıl yapıyorum onu tam çözemedim ama bu şeyi çok beğendim, donatıyı. Bakın bazen böyle çok ekstra parlıyor. Ya galiba böyle çılgınlar gibi döndürüp inceleme animasyonunu spamlayınca içindeki ışık coşuyor. Sonra düzeliyor yine.
Ya da normalde incelerken o kadar yoğun parlamıyor bakın.
Şaşkın hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Bıçağa gidecektim ya. Şu bıçağı bir türlü atamıyorum. Yine asla Marshall oynayamadığım bir tur oldu. Bu sefer hem takım çok iyi oynuyordu hem de ben vuramamaya devam ettim. Ben galiba Marshall oynayamıyor olabilir miyim? Hep birlikte bir oturup bunu düşünelim abi. Bence ben Marshall oynayamıyorum. Kol bastı oynuyorlar lan. Geliyor mu lan hiç sesi? Böyle ben tamamen sustuğumda. Eğer geliyorsa ne şartlar altında bu videoların çekildiğini görmenizi <laughs> isterim arkadaşlar. Bu arada gerçekten savunma başlamanın avantajı artı bir de asla jet alamamanın dezavantajı yordu be. Vallahi yordu. Ben burada bıçak bekleyeceğim abi. Kim ne yapıyorsa yapsın. Yapabileceğim daha iyi bir şey yok zaten. Vallahi bıçak. Anana hayır ya. Phoenix. Ya Phoenix! <laughs>
Spike A'da düştü.
Adam kral diyor. Bıçakla.
Spike A'da.
Adam bana sövecek. Ama abi bana yardım etmen lazım. Bende bıçak var.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Of koptum ya. Evet arkadaşlar, bir diğer favori Marshall'ım Kuronami Marshall. Bunu o kadar sevmiyorum. Bence Zifiri ve seri tetik çok daha güzel ama bu da sevdiklerim arasında. Bunun da reload'u güzel. Sesi güzel. Bak şimdi izle. Bak. Şap şap oturtuyor mermileri, çok sarıyor bu da. Yani Marshall oynayamıyorum ama sevdiğim Marshall'ları size gösteriyorum <laughs> arkadaşlar. Warlicia hangi Marshall'ı seviyor diye merak ediyorsanız buyurun öğrendiniz. Buradan gelecek olan yok, B'deler. Çok yakında. Çok yakında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uzaktan pikleyecek diye bekledim. Adam geçmiş. Phoenix'in haberi yok. Phoenix Hookah'da kahve içiyor. Arkadaşlar burayı bir boşaltabilir miyiz? Burayı bir boşaltabilir miyiz? Bir Marshall oynama işim var. Bir saniye bir boşluk yaratabilir miyiz? üç, iki, iki, bir, bir. Çıkmayacak diye tam salarken ben bir daha oradan piklemem, öldüm ki.
Gözlerini kapatalım.
Öldüm yani.
Gözlerini kapatalım.
Olmayacak biliyorum. yüz bir race. O kuş arasından geçti mermi. Abi elli vurmuşum nasıl? Abi mermi nereden geçiyor ya? Arkadaşlar ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Çok çok zor durumdayım. Oynayamıyorum. Oynayamadığım için daha çok strese giriyorum. Ne yapacağım? Şu an Vandal tutmayı çok özledim ya. Yemin ederim. Ulan
Ayakta kalan son oyuncu.
herkese yüz bir vurma be kadın.
Bir düşman kaldı.
Herkese yüz bir vurma be kadın. Hayır, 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 hayır. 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 Denemeliydim, yapacak bir şey yok. yüz bir asist, iki yüz iki öldü.
Taraf değiştiriliyor.
Yok abi, adamlar Vandal'la üstüme koşarken iki mermi tutturmak zorunda olmak çok zor ya.
Son sayı.
Vallahi zor yani. Yine sıfıra beş kaybettiğimiz bir maçtan herkese selamlar.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğer tarafa gitsene ya. Ortalama çatışma skoruma bak, yetmiş sekiz. Aha. Vallahi ayıcığım oldu. Yes be. Abi bu videodaki tek güzel şey ayıcığımın olmuş olması ya. Abi ayıcık hatırına bir maç daha deneyeceğim Marshall'lan. Ayıcık hatırına. Bir de Ayso'nun kalkanına sığınarak deneyelim ama öncesinde arkadaşlar. Ya çok güzelsin ya. Evet, on dakikadır bunu yapıyor olabilirim.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Helal lan. Benim atamadığım bıçağı attılar vallahi Reis'e. Evet şimdi. Bayağıdır oynamıyordum ha Kronomi Marshal'la. Bir özlemişiz çıtırdan. Tutmayın abi beni. Bırakın beni. Çık. Aa, ne yapıyorsun manyak?
Spike B'de düştü.
Aa, adam öldü lan.
Dolduruyorum orada.
Oğlum bitmiyor buranın fight'ı. Ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Arka var bir tane. O, o kadar tribe girdim ki. yüz bir. Of çok stres oldum bir saniye. Tamam. Tamam, sakinim şu anda. <laughs> Oha! iki yüz iki, iki yüz iki, yüz bir, yüz bir. Ya ben tamam abi tamam. Bu challenge bu maçla birlikte bitmiştir. Oh vallahi rahatladım ya. Hiçbir bok yapamıyorum diye Marshall'la çok tribe girmiştim. Bir de gerçekten çok stres oldum ama ayıcığım buradaydı. Beni sakinleştirdi. Videoyu beğenin diyor. <laughs> Bu kadar detone demiyordur ama. Okey, buradalar, info alınmıştır. Opsi. Baitledim Reis sana, öyle düşün. Evet, Reis sağdan öldü abi. Ulan keşke hepsi kill olsaydı ya. Şöyle bir Marshall bela falan sarardı ama. Nereye gitti lan bu? Oha. Nasıl lan? Adam ışınlanmayı buldu.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bir dahakine artık. Ultim hazır.
Ben onu ultiye çekeceğim, siz bıçaklayın.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bıçakla. Bıçakla onu. Onu bıçakla. Onu bıçakla, işte bu. <laughs> doksan sekiz asist.
Taraf değiştiriliyor.
Vurmuşum lan ona. Allah şu kadarcık kafam var Reyza. Şu kadarcık kafam. Şu kadar. Oğlum kainatın en iyi Battle Pass'i. Daha önce hiçbir oyunda bu kadar iyi Battle Pass olmamıştı. Ben size o kadar söylüyorum. Ay ben yanlışlıkla klasikle oynadım ya. Ayıcıya çok odaklanmıştım. Neyse Allah'tan öldüm. Şimdi bu el önemli. Marshall'ı en etkili kullanabildiğimiz el ikinci elleri oluyor genellikle. Şuradan şöyle bir kill çıkarsak.
Ben orada yalnızdım. Vuramadım mı yüz bir? Hay yüz birine yani. Okey'e dördüncü arasak bu kadar yüz bir gelmez. Bu ne ya? Artık yüz bir görmek istemiyorum. yüz bir. yüz bir. <laughs> Sinir hastası oldum.
Savunucular kazandı.
Dikkat dikkat. Bu kız Marshall oynayamamaktadır. Bilgilendirme bitmiştir efendim. Evet arkadaşlar, bir videonun bir challenge'ın daha sonuna geldik. Tek silah challenge'ı tekrardan oynamamı isteyenler için geri getirdim. Ben gerçekten bazen o kadar çok challenge'a girişip o kadar çok unutuyorum ki. Yemin ederim size not çıkardım. Şu şu challenge'ları çıkıyorsun, bunlar hala devam ediyor. Bu challenge'ları çekmeyi unutma diye kendime not çıkardım. Bir sonraki silah sizin seçtiğiniz silah olacak. Yorumlarda efendim. O yüzden hangi silah oynamamı istediğinizi yazın. Videonun başında da hangi silahların kaldığını söylemiştim. Kartlara da oynatma listesine eklemiş olacağım. Diğer silah challenge'larına da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.